Günaydın arkadaşlar. Ee, bugün sekiz Şubat iki bin yirmi bir Pazartesi. Bugünkü havayı sizlere ileteyim. Bugün e, hava açık, az bulutlu olacak. Sıcaklık on dokuz, e, gece on üç derece olacak. Yarın için e, ilk saatlerde saat yedi gibi e, hava çok bulutlu. İç kesimlerde, yükseklerde biraz hafif yağmur olabilir. Ama çok kısa sürecek. Ee, yaklaşık saat <clears throat> ondan sonra e, hava tamamen açacak, toparlayacak ve ondan sonra e, herhangi bir böyle bulutlanma, e, yoğun bulut veya yağmur e, herhangi bir şey yok, görünmüyor. E, denizlere gelince deniz bugün e, yine gayet sakin. Doğu yönlerden zayıf rüzgarlar var. Dalga yüksekliği yarım ile bir metre. Yarın ilk saatlerde e, güney yönlerden e, biraz e, kuvvetli esecek gibi dört altı kuvvetinde rüzgar bekleniyor ama o da kısa süreli olacak. E, ortalama saat ondan sonra yavaşlayacak. Öğle saatlerine falan kalmayacak. Dalga yüksekliği e, yarım ila bir metre civarında olacak. E, bugünlük bu kadar. E, yarın yine e, güncel hava durumuyla yine birlikte olacağız. Hepinize e, tekrardan günaydın, e, iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.